Merhaba değerli arkadaşlar. Kriz günlerinde finansal yönetim konulu videomuzun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Birazdan sizleri değerli eğitmenimiz Serhan Berker'le baş başa bırakacağım. Eğer farklı konularda videolar çekmemizi isterseniz lütfen videolarımızın altına yorumlar yapınız. Daha fazla uzatmayayım sözü, sizi Serhan Hocam'la baş başa bırakıyorum. Görüşmek dileğiyle.
Peki finans yönetimini nasıl yapmamız gerekiyor? Finans yönetiminde dikkat etmemiz gereken iki tane temel konu var. Bildiğiniz gibi finans yönetiminde her dönem nakit akışı en önemli konudur. Kriz dönemlerinde de nakit akışını sağlamak çok daha önem kazanıyor. Şirketimizin nakit döngüsünü bilmek ve bu döngüyü oluşturacağımız öngörüler, planlar, alternatif senaryolar ve bütçelerle yönetmek bu işin en temel anahtarı. Önceliğimiz mümkün olduğunca gerçeğe yakın senaryolar üretmek. Bunun için de nakit akış tablomuzu oluşturmamız gerekiyor. Peki nedir bu nakit akış tablosu? Nakit akış tablosu iki ana başlıktan ve toplam 9 alt ana başlıktan oluşuyor. Her bir başlığa ciddi bir şekilde odaklanmalı ve detaylı çalışmalıyız. Bu başlıkları teker teker ele aldığımızda öncelikle satışlarımızla başlayalım. Satışlarımız ile ilgili neler yapabiliriz? Her şeyden önce müşterimizle olan ilişkilerimizi kuvvetlendirmeli. Onlarla daha sık irtibata geçmeli ve onların durumu hakkında bilgi almalı. Aldığımız bilgi, öngörü, yaptığımız görüşmelerle oluşturacağımız satış stratejilerimiz bize yeni dönem hedeflerimizi verecektir. Aldığımız bilgileri, oluşturduğumuz yeni hedefleri geçtiğimiz yılın aynı dönemi ve geçtiğimiz ay ile karşılaştırmalı. Bu öngörümüzün sağlıklı ve gerçekçi olup olmadığını araştırmalıyız. Aldığımız sonuçlara göre oluşturduğumuz planları yenilemeliyiz. Hatta belki belli iskontolar teklif edip satış miktarımızı arttırmayı bile hedeflemeliyiz. Bu aşamada elimizdeki stoklara da dikkat etmeliyiz. Yeni bir stok, hatta belki de gereksiz fazla stok almak yerine elimizdekilerle nasıl bir üretim yapacağımızı planlamalıyız. Nakit döngümüzü yönetmek için stok yönetimimizde çok daha sıkı, kılı kırk yararak yapmalıyız.
Servis sektöründe ise yeni koşullar dahilinde servislerimizi nasıl vereceğimizi, müşterilerimize nasıl katkı sağlayabileceğimizi de düşünmeliyiz. Belki bugün için bazı servislerimizi ederine değil, yarına bir yatırım olarak vermeyi de öngörmeliyiz. Öngörülerimizi ve planlarımızı oluşturduktan sonra ise alternatif senaryolar çalışmalı ve olası sapmalar için acil durum çözümlerini de dikkate almalı. Tabii ki bütün bu senaryoların, bütün bu aşamaların ölçülebilir olması için de tüm bu çalışmalarımızı rakamlara dökmeli ve karşılaştırabilir, ölçümlenebilir bir hale getirmeli. Nakit girdilerimizi oluşturan bir diğer kalem alacaklarımız, elimize gelen çek ve senetlerde yine yönetirken iki en temel maddeyi de iletişim olarak tanımlamamız gerekiyor. Açık hesap ve çek senet ile çalışan müşterilerimizle görüşmeli, kendilerinden yapabileceğimiz tahsilat imkanını anlamaya çalışmalıyız. Nakit akışını hızlandırmak ve arttırmak için iskonto teklif etmeyi düşünmeliyiz. Geçen ve geçmiş dönemlerle karşılaştırma yapmalı, gerçekçiliğini, ortaya çıkan senaryonun gerçekçiliğini, duyduğumuz, aldığımız bilgilerin uygulanıp uygulayamayacağını kontrol etmeliyiz. Oluşturduğumuz planlarda ihtiyatlılık gereği belli bir iskonto payı bırakmalıyız. Ve tabii ki bunları rakamlara da dökmeliyiz. Nakit girdi sağlayacak kaynaklardan bir tanesi de dış kaynak kullanımıdır. Bu başlıkta da yine iletişim ilk sırada. Var olan limitlerimizi gözden geçirmeliyiz. Kullanım imkanları hakkında bilgi almalıyız. Hatta belki de destek alıp mali müşavirlerimizle, danışmanlarımızla görüşelim. Ayrıca bu döneme özel çıkan yeni destek ve tedbirleri yakından takip etmeli. Bunlardan nasıl faydalanacağımızı da araştırmalıyız. Çıkartmakta olduğumuz nakit akış tablosunun hangi dönemde açık, hangi dönemde fazla verdiğini tespit etmeli ve açıklarımızı nasıl karşılayacağımızı, fazlamızı nasıl değerlendireceğimizi detaylı bir şekilde çalışmalıyız. Yaptığımız öngörülerin geçen ve geçmiş dönem datalarıyla karşılaştırılmasıyla ortaya çıkacak gerçekçi yaklaşımları da tercih etmeliyiz. Sağladığımız bu verilerden oluşturduğumuz trend eğrilerimizi günün koşullarına uyarlayarak gerçekçi ve ihtiyatlı alternatif senaryolar oluşturmalıyız.
Tüm bu aşamaları, 3 başlıkta anlatmaya çalıştığım aşamaları topladığımızda önümüzdeki 6 ay, 1 yıllık dönem için nakit girdilerimizi görmeye başlayabiliriz. Girdilerimizi yönetebildiğimiz kadar da çıktılarımızı yönetmemiz çok çok önemli. Çıktılarımızı yönetebilmek için giderlerimizi öncelikle belirlememiz gerekiyor. Giderlerimizi iki ana başlıkta toplamak mümkün. Sabit ve değişken gider. Bu her iki başlığı da en detaylı şekilde, hatta kullanmakta olduğumuz hesap planı üzerinden tanımlamalıyız. Dönemsel etkilerin olup olmadığına bakmalıyız. Sabit giderlerimiz için detay çalışırken bir nokta çok çok önemli. Sabit giderlerimiz hiçbir üretim olmasa bile katlanmak zorunda kaldığımız giderlerdir. Bu aşamada bugüne kadar bize öğretilen teorileri bir kenara bırakıp işçilik giderlerimizi de sabit gider olarak değerlendirmeliyiz. Değişken giderlerimiz ise değişmen giderlerimiz ise bizim üretim yaptıkça üretimimize paralel hareket eden giderlerimizdir. Değişken giderlerimizi çıkarırken üretim planlaması da yapmalıyız. Stok ihtiyacımızı, stok döngüsü süremizi, optimum stok yönetimi ilkelerini belirlemeli ve hayata geçirmeliyiz. En önemlisi başa baş noktamızı belirlemek. Başa baş noktamız satış karımızın sabit giderlerimizi karşıladığı noktadır. Bu aşamada oluşturduğumuz öngörü ve planlamalar içerisinde tasarruf edebileceğimiz ya da daha uygun koşullarda tedarik edebileceğimiz giderlerimizi de alternatif senaryolar olarak oluşturmalı. Tabii ki bunları rakamlara da dökmeyi unutmayalım. Peki borçlarımızı nasıl yönetmemiz lazım? Burada yine iletişim ilk sıraya yer alıyor. Tedarikçilerimizle görüşme. Bu yaptığımız görüşmede tedarikçilerimizle elimizde olan ödeme imkanlarımızı paylaşmalı, erteleme ve iskonto talep etmeliyiz. Çeklerimiz ve senetlerimizle ilgili gerçekçi ödeme senaryoları oluşturmalı. Ödeyemeyeceğimiz koşullar var ise bunları tedarikçilerimizle paylaşmalı ve onlardan alternatif çözüm talep etmeliyiz.
En kötü durumu düşünerek iskontosu senaryoları çalışmalı ve bunları da rakamlara dökmeliyiz. Son olarak giriş, yani girdi olarak kullandığımız kredilerin ödeme aşamasında nasıl yöneteceğimizi dikkate almalıyız. Tabii bütün diğer başlıklarda söylediğim gibi iletişim bizim ilk başlayacağımız nokta. Kredi kullandığımız kurumlar ile görüşmeli. Var olan kredilerimizi nasıl yapılandırabileceğimizi, varsa erteleme imkanlarından nasıl faydalanacağımızı değerlendirmeli. Var olan limitlerimizi görmeli, yapılandırma aşamasında bu limitlerden nasıl faydalanacağımızı dikkate almalıyız. Gerekirse danışmanlardan destek de almalıyız. Çıkan tedbirlerden faydalanmalı. Bu şekilde nakit akışımızı daha sağlıklı bir hale getirebilecek ek kaynakları veya erteleme yapılandırma işlemlerini hayata geçirmeli. Tüm bu işlemleri adım adım gerçekleştirdiğimizde karşıya biraz önce de söylediğim gibi 6 ay 1 yıllık bir nakit akış öngörüsü çıkacak. Bu çıkacak resmiyi kriz dönemi içerisinde şirketimizin anayasası olarak belirlemek, hatta belki bundan sonrası için de kullanılabilir ve atacağımız her adımı bu ortaya çıkan resmin paralelinde atmamız gerekiyor. Tabii ki tüm bu uygulamaların yanında belli bir başlık altında toplayamayacağımız, tüm başlıkların altında kullanabileceğimiz bazı tedbirler var. Bunlardan en önemlisi nakit akışımızı zorlayabilecek, yeni iş imkanları geliştirirken, yeni müşteriler bulurken karşımıza çıkacak tahsilat riskinden kaçınma, yani risk yönetimi uygulama aşamasına da geçmeli. Risk yönetimi aşamasında hem eski hem yeni müşterilerimizi çeşitli fintech uygulamaları ile analiz etmeli ve her bir müşterimize limitler tanımlamayı adet edinmeli. Yine nakit akışımızı kuvvetlendirecek çeşitli devlet desteklerinden, var olan veya yeni çıkarılan çeşitli devlet desteklerinden nasıl faydalanacağımızı da araştırmalıyız. Bu dönemde yapılabilecek bir başka şirketin sürdürülebilirliğine yönelik adım da durmakta olan üretim bantlarının bakım operasyonlarını bu döneme çekmek. Böylece daha ileride planlanmış olan bir bakım sürecini erkene almak suretiyle krizden çıkıldığı bir dönemde planlanan bakım dolayısıyla yeni açılan döneme geç girmeyi engellememiz mümkün olabilir. Ayrıca yine bu dönemde bizi bağlayacak çeşitli sözleşmemizden doğan yükümlülükler olabilir. Her türlü sözleşmelerden doğan yükümlülüğümüzü gözden geçirmeli, değerlendirmeli ve bu yükümlülükler karşısında nasıl hareket edeceğimizi belirlemeliyiz. Yine normal dönemde yaptırdığımız çeşitli sigortalar var. Bu sigortaların belli bazı klozlarının bize kriz döneminde faydası olabilir. Dolayısıyla var olan sigortalarımızı gözden geçirmeli. Bu sigortalardan faydalanabileceğimiz başlıkları da hayata geçirmeli. Ayrıca risk yönetimi kapsamı altında son dönemde oluşan devlet destekli alacak sigortası uygulamasında bir tahsilat garantisi olarak kullanmak üzere değerlendirmeli ve hayata geçirmeli. Son olarak bütün bu başlıkların altında sağlık konusuna çok odaklandığımız için son dönemde pek dikkat etmediğimiz veya dikkat ediyorsak bile önemini biraz göz ardı ettiğimiz döviz hareketlerine dikkat etmemiz gerekiyor. Krizin çıktığı bu yandan 16 Mart'tan itibaren Türkiye'de aşağı yukarı %20'nin üzerinde bir devalüasyon söz konusu oldu. Dolayısıyla dövizle iş yapan firmaların mutlaka ve mutlaka döviz yükümlülükleri için hedge işlemlerinin uygulamasını nakit akışının bozulmaması veya şirketin sürdürülebilirliğinin etkilenmemesi için şiddetle tavsiye ediyorum. Evet değerli arkadaşlar, teşekkür ediyorum ve hepinize krizin geride kaldığı, eskisinden daha fazla refah içinde olacağımız günler diliyorum. Görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum.